Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber hobi bahçemizi tanıtacağım. Arkadaşlar burası bildiğiniz gibi çimenliğimiz. Burası Bella ile bizim favorimiz. Çok seviyoruz. Burada hep oyunlar oynuyoruz. Koşuyoruz, yuvarlanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar biraz şöyle dönelim. Burada yeni koyduğumuz çeşitli çeşitli taşlarımız var. Bunlar çok zevkli arkadaşlar. Yürüyüş yolu olarak yaptık. Böyle. Şimdi biraz bu tarafa gidelim. Arkadaşlar oradan başlıyor. Buradan oraya kadar giden çiçeklerimiz var. Rengarenk. Hepsini de çok seviyorum. Hepsini göstermemize gerek yok. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar bakın burası beton biliyorsunuz. Orası da beton. Bellam geldi. <laughs> Köpeğim. Arkadaşlar biliyorsunuz burası beton, orası da beton. Arkadaşlar burası aslında taşlıktı. Oraya beton döküldü. Burası da taşlıktı. Yani hiçbir şey yoktu. Kalıpları böyle yaparak buraya taşlar döküldü. Şimdi burada bildiğiniz gibi evimiz var. Annem de el sallıyor bize. <laughs> Böyle arkadaşlar şu da çok hoşuma giden bir kapı. Böyle bir kapı var. Ama fark ettiyseniz çok küçük ayarları var. Mesela çok zor açılan gibi gözüküyor ama değil. Burada şunu da göstereceğim. En sevdiğim salıncağım. Bella ile bunu çok seviyoruz. Böyle sallanabildiğimiz. Çok sevdiğimiz. Bella'nın orada mamaları var, kapları var. Burada oyun alanı var. Arkadaşlar şimdi şurayı göstereceğim. Burada her zaman yaptığımız, oturduğumuz, sohbet edip oturduğumuz, sohbet ettiğimiz şeylerimiz var. Burada oturup şey yapıyoruz. Burada da yine çiçeklerimiz var şuralarda. Arkadaşlar. Arkadaşlar vesaire yine mutfağımız, lavabomuz falan var arkadaşlar. Burada da yine çiçeklerimiz devam ediyor. Arkadaşlar şunları da çok seviyorum. Burası kocaman bir bahçe. Mesela orada meyvelerimiz, sebzelerimiz var. Ektiğimiz bal kabaklarımız falan. Tabii Bellacığım mahvetmezse çiçeklerimizi arkadaşlar. Arkadaşlar ben en çok sevdiğim meyve eriktir. Erik ağacı 3 tane ektirdim dedeme arkadaşlar. Çok seviyorum. Erik ağacı en sevdiğim meyvedir. Elmayı da armutu da çok seviyorum. Burada da böyle aralarında başka şeyler ekili. Buralarında da sonuna kadar ağaçlar ekili. Arkadaşlar gene çiçeklerimiz böyle gidiyor. Bu tahtalar da arkadaşlar çıkacak. Şu tahtalar çıkacak arkadaşlar. Bakın arasında beton var. İyice kalıplaşınca çıkacak.
Burada dediğim gibi erik ağacım var. Bunu çok seviyorum ama daha bana erik vermedi. <laughs> Olmasını bekliyorum arkadaşlar. Burada gene lavabomuz var. Burada kilerimiz var arkadaşlar. Burada da benim çocuğumun <laughs> yani Bella'mın, gel Bella. Beni sokmuyor bazen arkadaşlar. Şu an çiçekle oynuyor baba yalnız. Tamam. Bella. Burada dağınık içi biraz arkadaşlar. <laughs> Birbirine katmış ortalığı. Buraya bazen kapatıyoruz çünkü çok havlıyor ve de korkan kişi gelirse diye buraya koyuyoruz. Evet, geçti. Bir de arkadaşlar tuvalete gelirse diye bu böyle bir kumumuz var burada. Daha yapmadı, merak etmeyin. İçinde mesela tuvalete gelirse falan diye. Mesela böyle kapatıyorsunuz. Böyle ayarı var. Şimdi kaçalım, belki Bella gelir. Yine orada vesaire mamalarımız var. Burada Bella'nın dinlendiği bir alan var. Burayı seviyor. Dediğim gibi. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar, ay eziyordum. Burada dediğim gibi marullar, maydanozlar, bilmiyorum. Ispanak galiba arkadaşlar. Ispanağa benziyor. Burada da gene bir şeyler ekli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şeyimiz ekili. Bu arada arkadaşlar oradaki taşlık yere kümes gelecek. Yani bir sürü tavuğumuz olacak. Civcivlerimiz olacak, horozumuz olacak. Böyle arkadaşlar, bakın orada ipler var gördüğünüz gibi. İplerin oraya beton dökülecek, üstüne de kümes alınacak ya da yapılacak. Arkadaşlar bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir anlatımımı. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.